Ne dedi bakkal ya? Bana sübyancı mı? Ya kızım sen niye el aleme Leon benim kocam diyorsun ya? Allah'ım sen beni mahkemelik mi edeceksin? Ben suikastçıyım. Aranıyorum zaten ben, Allah'ım sen hasta mısın?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz ya.
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ey maşallah ya, iyi ya.
Ne yaptın ya, ne yaptın ya?
Sizin çocuk
Haberin bak olsun ya.
Oğlum.
maşallah büyümüş ya.
Büyüdü, büyüdü.
Vallahi bu nedir ya? Çocuk çok büyümüş.
Ya vallahi doyuramıyoruz ya. Beş yaşına geldi, daha iyi büyüyor.
Ha, o
Ya vallahi hiç zahmet etme bak. Bak biz bir tanesini aha aldık. Bak, ikimiz yeriz bak çocuklar. Heh, tamam. Tamam vallahi başka baklava getirin bak. Tamam biz ikimiz yeriz ya bak tamam. Al bakayım oğlum. Hadi bakalım tamam yeriz biz. Tamam tamam. Ya ablan da burada bak. Hatırladın mı Necla ablanı? Nasıl hatırlamadım bak dayının iç güveysinin biraderinin kız kardeşinin torununun üçüncü kürtajdan sağ kurtulan kız.
Oğlum boyacılar gelecek, anneni yalnız bırakma.
Tamam baba.
Boya yapacaktık ama. Boya.
Abla boya yapacağım. Gel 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 terlikleri. Gel terlikle gel gel gel.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san. Düş hadi amına kodumun anahtarı düş.
Evin ne kadar düzenli.
Hiç dağınık olmadım ya. Ya şimdi bunun tuzu az mı ki tadına bakmak lazım. Yok tamam. Yok sadece hani bakmak lazım, ben bakamam orucum sonuçta. Yok ya. Ama ne yapsak ki, bak domatese bak, of vallahi. Yok yemeyeceğim. Hayır akşama ne yapsak diye. Tamam gidiyorum tamam. Yok. Yok bozmayacaktım yok. Hazır su mu çeşme suyu mu diye hani koklarsam anlarım. Ona bakacaktım. Yok bozma. Aradım aradım Zeus'u. Yok onda da yokmuş. Herkül'e düğün yaptım diyor, oraya bir ton para gitti diyor. Ha. Ya var tabi biliyorum da ne diyeyim adama koskoca... Abi, abim, abim bir saniye. Bir liram var mı? Yanlış anlama, satıcı değilim bak. Yolcuyum burada, ülkede kaldım çıkamıyorum abim. Karnımızı doyuralım abim, bir liram yok mu ben abi? Ya hanım senin şu annenin bilezikleri falan. Tamam seninkileri bozdurduk, sıra ona geldi. Tamam sus alacağım. Dur bir ülkeyi bir toplayalım ya. Ya tamam. Tamam istemedim. Sus tamam sus.
Take you to the candy shop. I let you.
Sağ olun, çok güzel.
Bu şarkının ne yazık ki sözleri yok.
Abi demeyeyim diyorum da sen bize daşşak mı geçiyorsun? Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Aman çocuğu sen kime Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
Çocuklar bak mahallede top oynuyorsunuz. Benim bahçeme geliyor. Gülleme hep kırıldı. Gülleme gelmesin gari. Atman. Emi? Ay oğlum. Hay yaşa hadi bakalım az ileride oynan. Gülleme kırıyorsunuz. Bak ben hep üzülüyorum. Geceleri ağlayıveriyorum ben. <laughs> Bu ne titriyor amına koyayım.
Kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşine.
Aşkım sana bir sürprizim var. Ne hayatım? Odadan çık ben diyene kadar gelme ama. Tamam. Fantazi ha. Gel.
Ne yapacağız bu çocuklarla?
Gel ben seni göstereyim.
Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şey duydum. Son sözün, yeminlerin, melekler seni bana yazmış, ben sende müebbetim, kader seni.
Her boka gülerim ben.
Yeah.
Bakkacan yaptın yiyecek mi? Akşama geleceğim. Evinizde köpek var. Abo abo. Akşama geleceğim. Köpekleri bağla.
Babamın yanında artistlik yapma.
Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Aa, Kafama vurma abi. Bir daha yap. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan. Ölüyoruz amına kodum. Niye Hulk ben sana daha geçen verdim kredi kartını. Daha o tişörtlerin taksidi bitmedi ya hanım. E ben de kızayım, ben de sinirleneyim, yırtayım üstümü başımızı. Olur mu öyle ya? Bana ukala mukala de el üstünde. Tutulmazsam hep kalırım prensesler. Gibiydim ben baba evinde gölgeyi hokkora sayıyorum. Belki de başka bir yerde. Nasıl etkilen bak. Şu, şu bak, şu. Tak kalbindeyim. Etkilendin değil mi? Tak bir tane daha. Neredeyim bak bak belli değil. Bak bak nerede. Tak. Bır bır. Baba. Yala habibi. Önce okulunuzu bitirin, işinizi, ekmeğinizi elinize alın, sonra evlenirsiniz. Ama öyle okulu evlenmeden olmaz, okul olmadan öyle. Ha bunlar da benden al. Hazar, hadi oğlum eşyalarını topla hadi. Amına koyayım saçma sapan muhabbetlerle. Hadi kalk.